الآن
Gelin şimdi Muhammed Emin Yıldırım'ın yalan rivayetlerine maddi delillerle cevap verelim.
محمد،
Bu tartıştığımız şey tarih değil.
وطبعا نحن نناقش تاريخ صراع
Şu anda Suriye ve Irak'ta süren ve yakında Türkiye'ye taşınacak olan Türkiye-İran mücadelesi.
وسينتقل للأرض.
Hazreti Amr bin As radıyallahu anh hakkındaki bu yalan söyledi, arkadan vurdu, adam sattı, rüşvet aldı vesaire iftiraları.
هذه دعوة رشوة وسيدنا
Videoda göstereceğiz ki Hazreti Amr bin As son derece zahit, faziletli, İslam'a çok hizmet etmiş, İslam hizmeti için her şeyini feda etmiş birisi.
فاضل نرى الأمور يعني،
Dehşet verici örnekler göstereceğim.
ولا يستطيع أحد أحد ولا ملف
Ve kimse de bunları yalanlayamaz. Kimse. İran mollaları da dahil, onlara da meydan okuyorum.
حد
Muhammed Emin Yıldırım'a da meydan okuyorum ve diyorum ki çıksın münazara edelim.
وهو يعني انه درس،
Biyografisine yazdığına göre Mısır'da beş sene okumuş.
ولو هو مصر
Arapça biliyordur yani. Mısır'da da nasıl okumuş bilmiyorum çünkü Mısır'da bu yalan rivayetler yasak.
روى هذا
Arkadaşlar bu rivayetlerin tek kaynağı Ebu Mihnef denen şu Şii adam.
أبي مخنف هذا
Emevi devletinin düşmanlarındandı. Hicri yüz on senesinde Irak'ta doğdu.
مية العراق
Emevilerin sonlarında yani. Emevilerin yıkıldığı Hicri yüz otuz ikideki savaşta Ebu Mihnef yirmi iki yaşındaydı yani.
مية واثنين وثلاثين، كان اثنين وعشرين سنة
Ve düşmanlarıydı. Bu düşmanlık da biliniyordu. Abbasiler döneminde Hicri yüz yetmiş senesine kadar yaşadı.
معروف هذا يعني.
Ve Abbasiler Emevilere şiddetle düşmandı.
وحتى عهد الدولة مية وسبعين هجري
O derece ki Abbasiler on yaş üstü bütün Ümeyyeoğlu gençlerini öldürdüler.
الدولة الأموية، الدولة قتلت
Çünkü biliyorsunuz Ümeyyeoğulları İslam aleminde ve Müslümanlar arasında çok seviliyordu.
شاب عم من بني أمية أكل
Fütuhat ehliydiler, cömertlik, ahlak, mertlik ve iyi şöhret sahibiydiler.
كما نعلم الأمويين لا
Emeviler tarihine yönelik videolar yaptım. Sabır meşhur Emevi Devleti tarihi yazın göreceksiniz.
الأمويين كان عندهم كرم وكان عندهم أخلاق وعندهم
Tabi Abbasiler de korkuyordu ki ve bu boş bir korku değildi.
لما حلقات لتاريخ الدولة الأموية.
Müslümanlar Emevi prensleri etrafında toplanıp eski yönetimi geri getirebilirlerdi.
فطبعا كانوا يخشون
Tıpkı Türkiye'de olduğu gibi.
أن المسلمين
Osmanlı Devleti ilga edildiğinde bütün Osmanlı prensleri sürüldü.
ويعيدون الحكم مرة أخرى.
Kadınlar bile, Osmanlı prensesleri bile sürüldü.
كما جرى العثمانية، جرى طرد وراء العثمانية، حتى النساء الأميرات
Çünkü Müslüman Türk halkı Osmanlı'yı ve Osmanlı hanedanını seviyordu. İdrak ediyorlardı ki millet, Osmanoğlu ailesinden herhangi bir prens hatta prenses etrafında toplanacaktı.
الدولة العثمانية يحبوا الأمراء العثمانيين،
Yeni bir sultan tayin etmeleri kuvvetle muhtemeldi.
لأنه الشعب سوف يلتف على
Abbasiler de bundan korkuyordu.
أو حتى أمير
O yüzden hem maddi olarak Ümeyyeoğullarının bedenlerini
أو سلطان في حد أمير. فالعباسيين
hem manevi olarak tarihlerini öldürdüler. O yüzden dönüp Hazreti Osman'ın katlinden, Sıffın Savaşı ve Hakem olayından başlayan yalan bir tarih yazdılar.
فالعباسيين لجأوا قتل الاغتيال. نحن لابد ان احنا نحطم تاريخ.
Ebu Mihnef de o dönemin tarihçisi veya medyacısıydı.
فبدأوا بقى يخترع يخترعون أكاذيب
Nitekim görüyoruz ki tarihçiler, medyacılar ve kanun yapıcılar siyasi partiler arası mücadelenin parçalarıdırlar.
من أكاذيب.
أبو مخنف كان
Yönetici Abbasiler Partisi ve karşısında Emevi taraftarları muhalefet var.
والمؤرخين
Suriye'de Abbasilere karşı çok ayaklanmalar oldu.
والأحزاب السياسية.
Ama bunlar etrafında toplanacakları bir Emevi prensi bulamadılar.
المعارضة منها أنصار الدولة الأموية موجودين، وقامت أصلا ثورات
Çünkü hepsi öldürülmüştü. Bu yalan tarih o zamanki seçimleri kazanmak için gerekliydi.
ولم تجد أميرا أمويا تلتف.
O zaman da seçim yapılıyordu ama sandıkla değil de kılıç ve kanla oluyordu.
هذا الروايات جزء من حرب.
Ve Ebu Mihnef, hadis alimleri nezdinde sadece Ebu Mihnef'ten alınan bir hadisin üstünde hemen X işareti çizilir.
وأبو مخنف طبعا يعني
Tabii Muhammed Emin Yıldırım bu rivayetlerin tek kaynağı Ebu Mihnef demeye utandı.
أنا مخنف فورا على الحديث يدعون
Ve Ebu Mihnef ismini gizledi.
يعني محمد أمين،
Dinleyiciler de düzgün Arapça bilmiyor, orijinal kaynaklara bakamıyor.
ف
Peki bu rivayet nerede geçiyor arkadaşlar?
لأنه طبعا لا يعرفون اللغة العربية ولا يستطيعون العودة
Taberi'nin Zayıf Tarihi isimli kitapta. Taberi büyük bir İslam tarihçisi ve Ebu Mihnef'ten hemen sonra yaşadı.
يا جماعة، مذكورة في كتاب
Ebu Mihnef çok meşhurdu ve o zamanlar Irak'ta Abbasi Devleti vardı.
الطبري، مؤرخ إسلامي كبير
Ve o zamanın alimleri, hocalar arasında da Irak'taki Ebu Mihnef de vardı.
مشهور جدا في ذاك الوقت الدولة،
Taberi Hicri iki yüz yirmi ikide doğdu.
فمدن العلم العلماء
Birkaç ülke gezdi ama esas yeri Irak'tı.
في ذلك الوقت. الطبري مولود مئتين
Ve Taberi tarih kitaplarını yazarken bütün rivayetleri topladı.
وأربعة وعشرين هجري،
Tıpkı bugün Sultan Abdülhamid'in tarihini yazmak gibi.
فإذا الطبري لما
İttihat ve Terakki'nin söylediğini de Sultan Abdülhamid'in dediğini de, onu sevenlerin söylediğini de sözlerin sahiplerini belirterek yazmak gibi.
موجودة بالضبط اتحاد الترقي قالوا عنه كذا، والسلطان
Erdoğan'ın tarihini yazarken muhalefetin dediklerini de, onu sevenlerin dediklerini de yazmak gibi.
يجمع الرواية، فيقول المعارضة كلجدار
Ama Taberi kaynağın kıymetine göre değerlendirmedi.
قالوا عنه
Rivayetin kaynağı yalancıysa yanlış denilir.
تقييم
Doğruysa doğru olduğu tasdik edilir.
سند من يقول الروايات كاذبين فرواية،
Nitekim hadis alimleri ve Müslüman tarihçiler bu konuda çalışmışlar.
فالسند ايه، فالرواية
Neyse, Taberi'nin tarih kitabını da iki kısma ayırmışlar.
هذا الموضوع طويلة. والمؤرخين المسلمين
Sahih-i Taberi ve Daifi Taberi.
لقسم التاريخ
Zayıf ya da yalan rivayetler şeklinde.
صحيح الطبري، روايات الصحيحة
Bu rivayette Daifi Taberi tarihi sekizinci cilt sekiz yüz on ikinci sayfada geçiyor.
الطبري المجلد الذي
Başlık iki hakemin Dümet Cendel'de toplanması.
الرواية مذكورة في صفحة
Dümet Cendel, Kuzey Arabistan'da bir yer.
تحت عنوان اجتماع الحكم دومة دومة الجندل موجودة في
Rivayet şöyle. Ebu Mihnef dedi ki, iki hakem buluştu, Amr bin As ve Ebu Musa el-Eşari.
الروايات ايه بقى؟ قال أبو يقول التقى الحكمان عمرو بن العاص،
Rivayet uzun. Şurada diyor ki, Amr bin As Ebu Musa el-Eşari'ye öne çık ve konuş dedi.
نصل إلى أن عمرو بن العاص قال
Ebu Musa el-Eşari öne çıktı.
تكلم، قدم أبو موسى
Sonra o zaman İbn Abbas itiraz etti.
اعترض ابن عباس
İbn Abbas Hazreti Ali'nin radıyallahu anh amcaoğlu, yani Resulün sallallahu aleyhi ve sellemin de akrabası.
عنه، يعني تروى مع كده، وابن عباس
İbn Abbas Hazreti Ali radıyallahu anh zamanında devlet liderlerinden biriydi.
وعاد إلى
Ama ondan ayrıldı ve Medine'ye döndü.
أيضا شقيق ابن أبي كان وكذا،
Yine Hazreti Ali'nin radıyallahu anh abi Akil bin Ebu Talip de onun ordusundaydı ama ondan ayrılıp Hazreti Muaviye'ye radıyallahu anh katıldı.
وهذا طبعا يدل على أنه يروا أنه الحق
Bunlar delildir ki bu insanlar Hazreti Ali yüzde yüz haklı, Hazreti Muaviye yüzde yüz batıl diye görmüyorlardı.
الأشعري لما حصل قتال وسيدنا
Ebu Musa el-Eşari de Hazreti Ali ile Hazreti Muaviye arasında savaş çıkıp iş hakeme gelince Hazreti Ali'nin kendine hakem seçtiği Ebu Musa el-Eşari Hazreti Ali'nin taraftarı değildi.
حكمين علي الحكم موسى الأشعري أصلا علي كبار الصحابة،
Sahabenin büyüklerindendi. İslam fetihlerinin komutanlarındandı.
يعني فتح إيران،
İran'ın, Kuzey Irak'ın fethinde bulunmuştu.
قاد جيوشا
Resul sallallahu aleyhi ve sellem onu Yemen valisi yapmıştı.
واليا بعض المدن
Hazreti Ömer bazı Irak şehirlerine vali yapmıştı.
كبير في الدولة الإسلامية في
Yani o zamanki İslam devletinin büyük bir şahsiyetiydi.
أو ينضم لسيدنا
Hazreti Ali'ye de Hazreti Muaviye'ye de katılmayı reddetti.
أتى بمن؟ أتى بشخص
Yani Hazreti Ali, Ali haklı olmaya da bilir diyen birini hakem yapmıştı.
لا نقول على حق.
Batıl demiyorum ama haklı olmaya da bilir diyorum. Çünkü Hazreti Ali'nin ordusunda Hazreti Osman'ın katilleri de vardı.
اكتب
Zaten esas sıkıntı da buradan kaynaklıydı.
الحلقة الثالثة.
Bunu daha önce konuştuk.
طيب
Sabur Meşhur Emeviler Tarihi üçüncü bölüm yazın çıkar.
أبو مخنف،
Ebu Mihnef'in rivayetine göre İbn Abbas itiraz ediyor ve diyor ki, Ey Ebu Musa, Amr bin As seni kandıracak.
فابن عباس غادر ولا آمن،
İbn Abbas demiş ki, Amr bin As sinsi, arkadan vuran bir adamdır, emin değildir.
يكون دفع لك
Sana gizliden bir şey verir de razı eder.
رفض،
Sana rüşvet verir demek istiyor yani.
وأنا رأيي أنا وعمرو أن نخلع معاوية.
Ebu Musa itiraz etmiş ve demiş ki, benim fikrim Amr'la beraber hem Ali'yi hem Muaviye'yi düşürmek.
وتكلم عمرو إن هذا أبو موسى الأشعري قال طلع صاحبي وأنا أخلع صاحبي
Amr bin As yerinden doğruldu ve söze başladı. Duyduğumuz gibi bu kişi Ebu Musa.
ثبت صاحبي معاوية.
Yüzüğünü çıkarttığı gibi müvekkilini çıkardığını ilan etti.
طبعا هذا
Ben de onun müvekkilinin düşmesini kabul edip kendi müvekkili Muaviye'yi yerinde tuttum.
وسنأتي
Bu rivayet adeta çocuk oyunu.
لم يرى
Küçük çocuklardan başkası bunu söylemez.
هنعرض ماشي لما
Neden komik olduğunu da söyleyeceğim. Amr bin As cahiliyede bile asla yalan söylemedi. Amr bin As daha kafirken Habeş kralı Necaşi'nin önünde yalan söylemeyi reddetti.
إنما هي فأبو قدرت
Neyse ağır konuşmaya başlıyorlar Ebu Musa el-Eşari Amr bin As'a. Demiş ki, sinsilik yaptın, arkadan vurdun, senin misalin köpek misali gibi.
تحمل عليه أو تترك الحمار،
Yanına gitsen de dilini çıkarıp solur, uzaklaşsan da dilini çıkarıp solur.
ضربوا بعض
Amr bin As da ona, sense ey Ebu Musa kitap yüklü eşek gibisin.
بقى فاق
Sonra birbirlerine kılıçlarla vurdular vesaire diyor. Bu rivayetin mantığına göre Ebu Musa el-Eşari'nin ne yapması gerekirdi?
فاقوا كده. أنا علي
Amr bin As ve Muaviye'nin haşa hileci ve düzenbaz olduğunu anlamış olurdu ve başta tarafsız olan Ebu Musa el-Eşari'nin de Ali haklı demesi gerekirdi.
الأشعري رفض يسمع علي بن أبي
Ama rivayet diyor ki Ebu Musa el-Eşari Hazreti Ali'ye de katılmadı ve Mekke'ye gitti.
أبو موسى ركب راحلته
Niye haklı ve mağdur durumda görünen Hazreti Ali'ye katılmadı öyleyse?
كذب
Diyor ki Ebu Musa el-Eşari bineğe bindi ve Mekke'ye gitti.
الدولة
Tabii tüm bu rivayetler yalan içinde yalan ve Emevi devletine karşı uyduruldu.
الذي جرى لم يصن
Hakem olayında olanlar bize ulaşmadı. Çünkü biliyorsunuz Ehli Şam'ın çoğu öldürüldü, rivayetleri kayboldu.
ما قتل فروايات
Gelin Amr bin As'ın zühd ve doğruluğuna delil olan tarihi hakiki rivayetlere bakalım.
الأدلة المادية.
Amr bin As'ın kafirlik döneminden başlayalım.
نبدأ ب
O zamanlar sinsilik yapma, arkadan vurma huyu var mıydı?
يغدر
Görüyoruz ki yalanı tamamen reddeden biriydi. Gelin şimdi maddi delillere bakalım.
المادية.
Amr bin As kafirken bile yalan söylemez, arkadan vurmazdı. Allah'a, Kur'an-ı Kerim'e iman eden bir sahabeyken nasıl yalan söyleyecek?
نحن نعلم
Biliyorsunuz Amr bin As Mekke kafirlerinin Interpol'ü gibi.
انتربول
Kaçan Müslüman muhacirleri geri getirmek için Habeşistan'a gitti.
استعادة المسلمين
Ve teslim edilip edilmeme olayı da Amr bin As'ın doğru ya da yalan şahitliğine bağlıydı.
على شهادة عمرو
İlk Müslümanların bir kısmı Habeş'e hicret etmişti, Aksum şehrine.
الذي جرى أن المسلمين
Kureyş de bunları teslim etmesi için Necaşi'ye eski dostu olan Amr bin As'ı görevlendirdi.
مملكة قريش أرسلت
Ve bu Müslümanlarla Amr bin As, Kral Necaşi'nin huzurunda mahkeme oldular.
سلمنا
Müslümanların temsilcisi Hazreti Cafer bin Ebu Talip savunmasını düşmanı olan Amr bin As'ın doğruluğuna bina etti.
لما وقف الملك الحاكم المحكمة، فإذا
Diyordu ki ey kral sor ona, Amr bin As'a.
المسلمين
Onlardan kimseyi öldürdük mü?
إلى صدق وأمانة
Amr bin As dosdoğru cevap verip hayır ey kral diyordu.
يا أيها الملك
Bakın o zamanlar Müslüman falan değil, dümdüz kafir, cahiliye ahlakı bile yüksekti.
التزم الصدق ويقول لا أيها الملك،
Ve Araplarda İslam öncesi bile yalan mertliği düşürürdü.
لم يدخل لم يدخل الإسلام أصلا،
Eski Araplar adam öldürür, zina eder, içki içerdi.
هو قبل الإسلام في الجاهلية،
Ama yalan büyük felaketti.
والكذب عند العرب
Amr bin As da dosdoğru hayır ey kral dedi.
يعني العربي كان
Hazreti Cafer bin Ebu Talip sor ona ey kral, onlardan bir şey çaldık mı vesaire dedikçe Amr bin As hayır ey kral diyordu.
كارثة كبيرة عمرو فسيدنا اسأله اسأله
Açın bu konuşmayı okuyun arkadaşlar. Amr bin As'ın ahlakının yüksekliğini, izzeti nefsini ve mertliğini göreceksiniz.
الأموال أو كذا.
Ve bunu bütün ilerleyen yıllarda da göreceğiz.
الحوار يا جماعة
Zühd, takva, cesaret ve mertlik abidesi. Ganimet gelince de elini sürmüyor.
وشهادة
Amr bin As kafirken yalan söylemedi de mümin bir sahabeyken mi yalan söyleyecek?
نجد في كل سياق الشجاعة والإقدام.
Bu gördüğünüz İslam beldelerini Amr bin As fethetti.
إذا كان عمرو
Resul sallallahu aleyhi ve sellem onu Umman'a gönderdi, tek başına orayı fethetti. Bitirirken burada Profesör Doktor Yusuf El-İş'in Emevi Devleti Tarihi kitabı var. Dinlemenizi tavsiye ederim. Mükemmel, şahane bir kitap daha var. İsmi Mücahit Prens Amr bin As. Bu kitabı da dinlemenizi tavsiye ederim. Burada videolarımın fihristi var, seyretmenizi rica ediyorum. Sosyal hesaplarım ve Telegram kanalım aşağıda, katılabilirsiniz. Burada önemli tarih belgeselleri var, tavsiye ederim. Ve üzere basarak kanalıma abone olabilirsiniz.
وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.